Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah kızlar. Ee, ben kahvaltı yaptık Can'la birlikte. Can işe gitti. Ben de dün akşam bu alışverişi biraz buralara indirdim ama e, yerleştirmemiştim. Çünkü akşam da bayağı yoruldum kızlar. Çocukların valizlerini neyim koydular. Onları yolcu ettik. E, yoruldum. Bir şey yapmamıştım. Şimdi sabah kalktım. E, şu hemen yerleştireyim. Kutulara doldurayım boş olanları. Ondan sonra da devam temizlik yaparız. Buraları süpürür bir paspas ederim. Bakalım bugün neler yapacağım. Aslında Ikea'ya gidecektim ama vazgeçtim. <laughs> Haftaya giderim belki Kadir. E, dedim o yollukları götürecektim bugün. Postayla göndereyim aman. Sonra ekstra bir gezmeye giderim. Şu dolabımı da göstermiş miydim bilmiyorum. Şimdi dolduracağım ya, e, göstereyim. Bunları bizim gelin işte yerleştirmeye gelince o bana yardım etmişti. Böyle her şeyini doldurdu. Güzel güzel yerleştirdi. Ebru'cuğumun ellerine sağlık. Şu şekilde doldurduk. Ha, mercimeğe de çıkarayım bak. O da mercimek aldıydım. Bunu da dolduralım. Başka boş yok. Şu da işte büyük şeyler. Şöyle yapayım da kızlar. Heh. Aa, mercimek orada da varmış. Ana onu görmemiştim. <laughs> Neyse bunları acayip seviyorum. Aa, buranın şeyini de takmamışım. Arkada. Ee, kızlar şeyi. Bunların böyle camlı olanları da var. Hani burası cam, e, önü cam. Çok çok güzel duruyor ama onu mutfakta yalnızsanız, e, tek başınıza yemek yapıyorsanız o zaman çok güzel. Ama bizim gibi böyle karabalık aile olduğunuz zaman hiç e, uygun değil. Kendinize az iş, az çok kullanışlı e, yapın her şeyinizi. Çünkü her şey süs, görünüşte değil. Şimdi onu bir de silmek var. Sürekli cama tutup çekeceksiniz ve camda bir sürü izler olacak her dakika. Bir de onu işim gücüm yok, sürekli onu sileceğim camlar temiz dursun diye. Yok dedim böyle e, camsız olsun. Şu güzel şişelerimi de şöyle yukarılara koydum. Ee, biliyorsunuz damda yer yok artık. Buralara yerleştirdim. Güzel oldu yani. Ay, şurada kıvır zıvır dolabımız. Çerez merez koyuyorlar işte. Çocukların dolabı daha çok. Heh, hadi bakalım şöyle. Dedim şu dolabı da göstereyim, göstermemiştim size. Şurada da böyle e, yine bir şeylerim var. Reçel falan, soslar. Balımız az kalmış. Böyle şu en altta da yine şeylerim var.
Hani koyuyordum ya hep bu bak eşyalarım. Yine hepsini e, doldurdum, yerleştirdim. Şu şekilde. Ama çok çok e, eşyanızı alıyor kızlar. Bu dolap var ya, muhteşem bir şey. Yeriniz varsa mutlaka böyle e, uzun dolap yaptırabilirsiniz. İsterseniz te arkalara da çekmece yaparsınız hani şunlardan. E, ama gerek yok. Çünkü fazla kullanmadıklarımı koyabilirim. Ama aslında bir tane daha yaptırabilirdim. Ne bileyim, onu da akıl etmedim işte, sonra insanın aklına geliyor her şey. Da geç değil, hani isteseniz ekstra bir çekmece daha e, yapabilirim. Dediğim gibi şu an gerek duymuyorum, öyle düz indirdim. Hadi ben bir işlerimi halledeyim. Sonra yine görüşürüz. Kızlar kutularda doldu güzelce ne. Hepsini doldurdum. Ondan sonra bakalım hadi. İşe devam. Evet kızlar, mutfağımı topladım tertemiz. Ee, hiçbir işim kalmadı. Sadece bir yerlerini süpüreceğim. Ondan sonra bitti. Şöyle şeyi gösterecektim kızlar. Ee, yazıyorsunuz lavabodan memnun musun diye. Gerçekten çok güzel bir lavabo. Dediğim gibi e, taş ya da keramik değil. Böyle ne bileyim kız bak sert, çok sert bir plastik gibi bir şey. Öyle kolay kolay da hiç çizilmiyor. Altı taş, hani e, alt tabakası takarken gördüm. Üstü de böyle e, şey sert bir şey. Bir de su biriktirmiyor. Bakın mesela size göstereceğim ne demek istediğimi. Bak mesela böyle ıslattım ya. Şöyle çeşmeyi kapatayım. Bakın. Su nasıl e, toparlanıp gidiyor. Yani şimdi tabii şu var da ha. Şöyle gördünüz mü? Hani akıp e, gidiyor. Kolay kolay da öyle e, leke kir tutmuyor. Bak geldiği günden beri e, kullanıyorum. Öyle kireçlenme şu bu olmadı. Tabii daha yeni ama e, sürekli de suyla, bulaşık sabunuyla falan siliniyor e, lavabo. Ama çok hoşuma gitti. Dediğim gibi ben bunu e, dedim ay bak dedim bu taş değil bir şey değil. Acaba bu nasıl olur kullanışı? Gayet güzel ve rahatmış. Markası da bu. Belki sizler de taktırmak isterseniz Elleciymiş kızlar. Aha şu markaymış. Ee, dediğim gibi bir de şeyi çukurda çok çukur güzel. Ee, bazıları vardı böyle şöyle yarım az çukurdu ama bu gerçekten bayağı bir çukur. Hem de e, altmış santim çapında yani geniş hem de çukur, tam istediğim gibi. Dedim onu kısa göstereyim. Şu sepet de Ikea'nın, onu göstermiştim dün zaten. Şöyle benim her zaman bu var biliyorsunuz, kullanıyorum. Ama o eskileri e, buraları dümdüzdü, böyle direkt e, lavabonun üstüne yapışıyordu. Şu yeni modeller yapmışlar. E, daha hoşuma gitti çünkü geniş yapmışlar. Öbürü çok inceydi. Buraya da valla kirli e, kap kaşığı da içine atıyorum. Hani çatal bıçak ora fazla zedelenmesin diye. E, ya da hemen zepzemi falan yıkadığım zaman hemen burada süzülüyor. Çok pratik.
dört doksan mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi Ikea'da. Ya da beş euro mu? Kız bilmiyorum yani, fiyatı o kadar aşırı bir e, fiyatı yok. Hadi bakalım ben gidip kızların odasına geçeyim. E, çamaşırlar kuruduydu. Oranından yatakların üstüne attım. Gidip onları katlayayım. E, odayı da tertemiz süpüreyim, sileyim. E, artık bir hafta girmeyeceğim. Zaten gerisini kendileri yapıyor da bugün evde olmadıkları için tabii ki de ben bir temizleyeyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet kızlar, çamaşırları hallettim neredeyse. Şunlar da bizim, götüreyim hemen onları da asayım. Şu oturma odasında önce resimler vardı. İkisini kızların odasına açacağım. Biri lale, bir de e, kayık var. Yani uyar odalarına. Şey aklıma geldi. Perdeler kısa ya. E, burada da kısa olursa fark etmez. Çünkü camın e, yatağın arkasında kalıyor ve hiç görünmüyor, rahatsız etmez. O birini e, bırakacağım. Kızların odasına takacağım. Aynen çok güzel olur onların odasına. Hem zaten şey alacaktım, ona gerek kalmaz. Böyle plise perde alacaktım buraya. En azından zaten perde kullanmıyorlar. Camı sürekli böyle sırt üstü açıyorlar. Ee, burada öyle dekor amaçlı hem de şık durur diye düşünüyorum. Zaten tam e, yatak başuçlarına da uyuyor. Buraların panelleri de gelecek. Şöyle kızlar e, yukarıya doğru şöyle e, uzuncana panel yapacağız. Ama işte henüz gelmediler. Artık ne zaman gelirse gayri. Valla bayağı uzun sürer diye düşünüyorum gelmeleri. Çünkü yaz geldi. Herkes izinde falan. Yazın e, alışveriş yapıldı mı böyle mobilya falan sipariş ettiğiniz zaman daha geç geliyor. <laughs> Çünkü işçi e, şeysi oluyor kızlar. İşçiler az oluyor hep çoğu tatilde olduğu için. Neyse ben bunları halledeyim. E, ondan sonra bakalım. Kızlar dedim biraz takılarına bakayım şu cadıların. Ne kadar güzel kız şeyleri varmış. Küpeleri falan. Bunlara acayip bayıldım. Ana nasıl güzel kar şey gibi. Bunu Sara niye götürmemiş, nasıl güzel küpeler. Hiç takmayı bilmiyorlar ha. Benim kulaklarım öyle görünse nasıl güzel küpeler takarım. Kız nereye gitti küpe? Hı? Küpenin işini <laughs> şuraya geldi. Vallahi hiç onun takılarını falan düzeltemem ama şöyle alıp şuraya dökeceğim, kendileri gelsin. Güzel güzel ayırıp bir şekil versinler. Diyeyim onlara şuraya bir bir şeyler askılar küçük küçük minik yapayım da takılarını assınlar böyle e, kolye molyelerini. Gözüme çarptı o şey, küpeler nasıl güzel. Bak bu yıldızlar da güzel. Ana ben bone örtünce şu yıldızlarını hem takabilirim. Kızlar benim kulağım ağrıyor kız, böyle şeyleri takamıyorum ha, hiç de arkaları yok. Hepsini kaybetmiş cadı. Kızlar. Kızlarımın odası da bitti. Tertemiz nevresimlerini de değiştirdim. E, makyaj şeylerini sildim. Hepsini oraya dizdim.
Resimleri de oraya astım, çok güzel oldu. İçerideki perde de aşırı derecede buraya yakışacak inşallah. Ama perdem gelince git çıkarıp getireceğim <laughs> buraya. O zaman tam olur değil mi? Tertemiz oldu valla. Gelsinler tatilden mis gibi yatsın pasaklı köpekler. Şimdi ona da kızarsınız köpek dediğim için. Ki bu annelerin genelidir. Köpek lafı pek kullanırız. <laughs> Şu yorgan yüzlerini de e, Şahin'den aldıydım ki gerçekten çok güzeller. Hiçbir şey olmuyorlar. Benim de var buna benzer ama çiçekleri farklı. Tertemiz oldu maşallah, annesileri kurban olsun. Ha, şuralarını da şey ettim, çekmecelerine fazla el atmadım. Sadece içlerini sildim dedim kendileri gelsin düzelsin. Şöyle az bir şey de dekor koydum onlara. Makyaj şeylerini falan böyle dizdim. Tertemiz kullansınlar öyle, ne yapayım değil mi? Şöyle belki bir çiçek e, olabilir bilmiyorum. Şimdi böyle onu koydum o gıcıkını da. Şöyle resimlerde vallahi çok tatlı oldu. Öyle. Hadi bakalım. Komodinleri de bu şekildeydi. Bak panelleri de gelse nasıl güzel olacak. Bir de aynaları değişecek işte. E, aynaları çok kaba. Bizim eski ayna giriştekiydi. Buraya da aynı e, salondaki o siyah aynadan alıp basacağım kızlara da. Vallahi dediğim gibi bu ay bu artık bütçe sıfırlandı. Bir daha bir de lambaları eksik. Onlar da artık öbür ay alırız. Lamba dek geldi mi alırız da bilmiyorum. Belki onlar da o yuvarlaklardan seviyorsa aslında şu ara girişi aldığımızdan kızlara da olurdu değil mi? Bilmiyorum ki, bakalım bunu istiyorlarsa onlardan alayım. Öyle hadi bakalım, bu odayı da böyle bitirdik. Ben bu pasaklara video çekim göndereyim diyeyim. Gelirseniz odayı batın sizi gebertirim diyeyim. O yüzden korksunlar şimdiden. <laughs> Hadi bakalım kızlar, bir kafam ağrıyor var ya. Ee, şurayı da bitirdim, gideceğim uzanacağım. Aşırı derecede bir ateş çıktı sanki. Ee, bir de migrenim kabardı. Sabahtan beri iki hap içtim geçmedi mübarek. Hadi bakalım. Heh, kızlar. Aradan kendi yorganımı da çıkardım. Yorganım da gelmişti. Ee, o gün Ikea'dan onu da söylemeyi unutmuştum. Şöyle nevresimlerimi taktım mı acayip tatlı duruyor. Tabii büyük yastıklarım eksik, onların yüzleri <laughs> yok. Ama acayip tatlıymış. Kumaş da zaten yüzde yüz kotondu. Çok e, güzel bir kumaşı var. Şu yastık çok mu yamulmuş? Kamerada her şey görünüyor işte. Böyle daha güzel durdu. Öyle işte, değil mi? Tertemiz oldu. Burayı da süpüreyim. Ondan sonra çıkayım buradan da. Tabii iş işte her gün bir şeyler yapıyorum aklımca da. Bakalım hadi kızlar, şeyi göstereceğim size.
E, köklerine şey döktüm, hidro. Aslında beyaz, beyaz taş diyordum ya. E, bir tane takipçim yazmıştı yorumda, aklıma getirdi bunları. Güzel fikri için de teşekkür ederim. Bu hidrolar hani normalde bunları e, toprak niyetine çiçekleri bunlara dikiyorsunuz. Ve özel e, şeysi var oluyor içinde, sulama sistemi. Çok e, güzel durdu yani, topraktan daha şey, beyaz taştan daha orijinal durdu. Zaten öyle demiştim. O çiçeğime yetmedi. E, zeytin ağacıma <laughs> döktüm. Şöyle çok tatlı ve e, gerçekçi gibi durdu değil mi kökü? Nesicim de demiş ki Narin çiçeği yere indir de kız boyu küçücük ya. O yüzden oranın üstüne indirdim. Eğer öbür e, ara salondaki gibi uzun olsaydı zaten yere indirecektim ama e, boyu çok kısa gördüğün gibi. O yüzden sehpanın üstünde duruyor ablası, yoksa zaten minnakçık yere inecekti. Öyle işte dedim, onu göstereyim, onları hallettim. Ha, bir tane taş işte buraya düştü, çamaşırları attım oraya. Atacağım şimdi makine yorgan yüzleri. Ee, şu çiçeğe de işte az oldu. Bir paket daha alayım da üstüne dökeyim, full olsunlar değil mi? Güzel oluyor baya. Neyse işte burayı da bir süpüreyim. Sileyim, ondan sonra bugünlük iş yeter. Vallahi yoruldum kızlar. Daha akşama da işte hiç bilmiyorum Azat'la biz ne yiyeceğiz akşam. Akşam ne yiyeceğiz hiç bilmiyorum. Bakalım. <laughs> Hadi. Evet kızlar.
Merhaba. Biz oyun oynuyoruz.
<laughs> Evet, biz oyun oynuyoruz da akşam yemeğimiz yok. Azat'la ne yiyeceğimizi bilmiyoruz ama önce bir oyun oynuyoruz.
Bir, ben pizza yiyeceğim. Anne de yumurta salatası yiyecek.
Evet, Azat'a pizza fırına sürdük. Ne yiyeceğimizi bilemedik. Kendime de bol yeşillikli yumurtalı salata yapacağım.
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
He. Söyle oğlum.
Bekleyin.
He.
Bekle, bekle. Daha beni gösterme. Bekle.
Çabuk söyle.
Arkadaşlar benim ne yaptığını söyleyin.
Söyleyin, sizce Azat ne yapıyor kızlar?
Anne, anne ne yaptı?
Hey.
Ben ne yaptı diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Yok.
<gasps> Yol yapıyormuş. Hadi kızlar biz bir konuşalım. Azat'ımla oyunumuzu oynayalım, sonra salatamızı yapalım.
Biz oyun oynuyoruz. Evet, çünkü benim karnım acıktı zaten doyuyor. Ee, benim pizzamı yeme.
Abo.
Ama
Bir dilim alsın abi pizzanı.
Sen git şimdi.
iki tane bana, altı tane sana.
Yok yok git hadi git git git. Benim pizza bu.
Azat sen pizza içeri götürebilirsin. Kızlar şöyle e, salatamı hazırladım.
Sen alamazsın, o benim pizzam, seni göverim.
Soğan, domates, salatalık.
Seviyor. Arkadaşlar bakın pizzama.
Sus.
Azat'ın pizzası da hazır arkadaşlar.
E, mayonez.
Mayonez mi?
Mayonez yok. Bitmiş.
Var var şu dolapta.
Yok.
Hadi, hadi çöpü unutma.
Yap.
Teşekkür ettik.
Anne burada. Anne burada.
Aferin al.
Bak.
Aferin. Hadi onları içeri götür anneye.
Ben buraya.
Tamam hadi yenisini al, zaten öbüründe bitmiş.
Ben bunu nasıl taşıyacağım? Kırılır.
Şimdi biraz da tuzumuzu alalım. Sarımsak yaptık yoğurda, nane, dereotu varsa maydanoz da atın. Ee, çok güzel oluyor. Bu benim akşam yemeğim.
Anne.
Az bir şey de zeytinyağı döküyorum.
Anne kameraya bak.
Dur dur bakıyorum ben. Dur bir kameramı rahat. Aa, hadi sen git otur başla.
Ben bunları öpücük attım.
Evet kızlar, size öpücük attı yine. Heh, şöyle hazırladığım yoğurdumu da hemen üstüne dökeceğim. Ah, e, yazın bu salata çok güzel oluyor. Hem çok doyurucu hem de çok lezzetli. Şöyle. Oo. Şimdi bu yenmez mi? Değil mi? Yenir tabii, bol soslu, yoğurtlu, sarımsaklı. Hem soğan hem sarımsak. Enerji. <laughs> Enerji lazım kızlar.
Teyzem içeride mi?
Hı hı. Hadi gidelim yiyelim. Aa, biraz da karpuz da doğrayayım mı Azadem? Karpuz da doğrasın anne. Evet kızlar, salatam hazır. Şöyle göstereyim size. Baya yoruldum. Ve bunu da yiyelim. Hadi bakalım. Evet kızlar, bir günün daha sonuna <laughs> geldik. Ay bugün çok yoruldum ya valla. Haşat oldum. Ee, beni de hiç görmediniz de artık yapacak bir şey yok. E, bugün de benim yüzümü görmeyi verin gayri. Yarın bol bol <laughs> görürsünüz. E, çünkü biz yarın kızlarla e, pikniğe gideceğiz. Şayeste, e, Beyhan'la falan. Göl kenarına gideceğiz. Bu arada Can işten geldi. E, ona bir şeyler hazırladım. O yemek yiyor. Azat da onun yanında. Şimdi birazdan onlar da uyumaya gelirler. Artık e, yarın görüşürüz kızlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Aha yorulduysanız gidin yatağınıza girin. Vallahi kendinize fazla yüklenmeye de gelmez. Çamaşır kurutma makinesi de hala çalışıyor. Şey, kurutmaya attıydım. O yorganları neyim yıkadım ya. Onları attım makine kurusun dedim. Sabah katlarım. Çünkü kurutma e, kuruduktan sonra hemen sıcakken çamaşırları çıkarmayın. Kırış kırış oluyor. Onu iyice bir soğuyacak makine. Soğuduktan sonra çıkartın. Eğer hani e, diyorsanız ki işte çamaşırlarımız hep kırışıyor kurutmada falan. O sıcak çıkardığınız zaman kırışıyorlar. Ben hep makine duruyor epey yarım saat, bir saat, yani bayağı bir duruyor, ondan sonra açıyorum. Ha hemen e, arkasına kurutmaya makineye çamaşır atacaksam o zaman tabii ki de e, sıcak da ama hemen e, öyle üst üste sepete dökmüyorum. Direkt tek tek makineden çıkartıp katlayıp yerine koyuyorum. Çünkü sepete döktüğünüz dakikada hemen kırışabiliyorlar çok sıcak oldukları için. Neyse kızlar, hadi bakalım yarın görüşürüz. Bakın bir yarına da hiç planım yok. Ne hazırlayacağım? Bir sadece köfte aklımda.
Ee, köfte yapacağım. Ekmek arası yaparız. Ama yanına ne yapayım? Patates çok, bir bakayım bir patatesle ne yapabilirim? Sabah karar veririz artık. Değil mi? Hadi bakalım, yarın görüşürüz güzeller.